Çıktık bakalım öyle bir ya. En kötüsü hava aldık deriz. Geri döneriz yani. İyi ki Yunan kıyılarına girmişiz. Çok rahat ilerliyoruz. Altımız yaklaşık 450 metre. Demir attık, 9,5 metre tutmadı. Geldik yine cennet kokariye.
Şu Samos'un en meşhur bankı.
Evet ya.
Burada herkesin fotoğrafı var.
<laughs> Herkesin fotoğrafı var.
<laughs>
Kiryakos'un oradan geçiyoruz şimdi, evet.
Evet.
Şey bu Tarsanas.
Tarsanas, evet evet.
Hasan evet.
Evet, burası güzeldir, evet.
Arkadaşlar burayı geçen videolardan hatırlarsınız. Madame Maria.
Merhaba.
Hello, how are you? <laughs> Where is Kyriakos?
Ha?
Klima nasıl açılıyor?
Okay, okay, see you later.
Yes.
Yes, yes.
Camları kapat.
<laughs> Oh, okay.
See you.
Bu önemli değil, çalışsın. Yok yok.
Fırtınalı zamanda gelmiştik. Burayı söylemiştim size çok harika olduğunu normalde. Burası da plajı işte. Bizim liman hemen şu burunun arkasında. Cennet kokar işte. Nefis ya. İngilizler doldurmuş arkadaşlar her yeri. Sterlin para ettiği için. Şimdi
Şu anda boş herhalde.
Tabii boşaltıldı.
Bunlar başka şehre gittiler. Mitilini diye bir yere gittiler.
Mitilini diye bir köy var, dağ köyü.
mülteci kampıymış. Evet.
Yarı açık cezaevi gibi bir yerde yaşıyorlar. Kartla girilip çıkılıyor. Akşam 8'e kadar dolaşabiliyorlar.
Ha.
Ondan sonra tekrar kampa dönmeleri gerekiyor.
İçeri giriyorlar. Kamp. Eskiden buradaydılar değil mi?
Serbestti şuradan
Taşındı şimdi.
Bir ara 7000 kadar falan mülteci vardı.
7000'de.
Şimdi 500-600'e düşmüş galiba sayıları. Hepsini Atina'ya göndermişler. Oradan başka adalara göndermişler.
Gördüğünüz gibi her yer dost. Hep söylüyorum, siz iyi insan olun. İyiliklerle karşılaşıyorsunuz. Aykut abiler bugün bahsettiğim gibi karşıladılar bizi. 10 gün falan buradalarmış. Çok sık geliyor onlar. Hemen hemen bütün yazı geçirdiniz değil mi siz?
Yani biz bu Aykut'un dördüncü gelişi, benim üçüncü gelişim.
Çok sık geliyorsun. Evet.
Böyle. Bir buranın şeyi vardı Temmuz'da, Panagiri diyorlar.
Kalıyorlar da baya.
Panayırları oluyor.
Evet.
Böyle özel eğlenceleri. Keçi pişiriyorlar. Bütün sabaha kadar dans ediliyor. Gece başlıyor program. Böyle her köyünde farklı bir günde panayırı oluyor.
Ha, öyle bir dönem beraber gelelim ya.
Onlara katıldık biz. Gelelim seneye.
Ne güzel olur.
Hatta böyle buranın en yüksek bir dağ köyü var bu Karlovasi tarafında. Oraya çıktık bu sene. Hep gittiğimiz panayır oradaydı.
Anladım. Nasıl keyifli oluyordur.
Çok eğlenceli oluyor.
Ya böyle ortaya bir sahne kuruyorlar. Sabaha kadar çalıyorlar. İnsanlar böyle oynuyor. Bir tarafta yemekler pişiyor. Çok harika bir şey oluyor.
Dediğim gibi arkadaşlar Aykut abi sağ olsun geldi bizi karşıladı.
Ne demek, ne demek, zevkle.
Beraber geldik.
Dört gözle sizin gelmenizi bekledik yani.
Şimdi böyle burayı görelim istediler.
Bak çok güzel.
Burada bir denize girecekler hanımlar. Bak ya ben şu teknelerine olan titizliklerine bayılıyorum abi. Tertemiz görüyor musun? Boyamış masmavi. Evet arkadaşlar böyle bir yerler işte bakın. Oturma yerleri yapmışlar şöyle. Karşı taraf Kuşadası tarafı. Sağ taraf Darboğaz, Dilek Geçidi. Böyle kuytu güzel bir yer burası. Hakikaten çok beğendik. Teşekkür ederiz abicim.
Rica ederim. Keyif sizinle gezmek.
Çok güzel valla.
Şu burnu döndüğünüz zaman da yaklaşık bir 500 metre ileride mağaralar var.
Mağaralar. Ha bu Mikail abinin.
Böyle fok mağaraları, evet. Nefis mağaralar.
Evet.
Kimse bilmiyor oraları.
Bakın arkadaşlar daha önce size bahsetmiştim. Mikail abi rehberlik de yapıyor. Aynı zamanda Aykut abinin de samimi arkadaşı. Böyle ortak dostlar çıktı bir sürü. Buranın diyor yerli halkı bile bilmez çok diyor. Turistler zaten bilmez diyor. Çok güzel yerlere götürmüş Mikail abi değil mi?
Evet, evet. O öğretti. Gerçekten böyle bir küçük mağaraların girişi yani bir motor kadar.
Evet.
Kim yani önünden geçseniz pek fark edemeyebilirsiniz. Ama onun önünde demir atıp yüzerseniz içeriye, içeride bir ev büyüklüğünde masmavi denizi olan pırıl pırıl mağaralar var.
Ah abi hepsini gezelim ya.
Çok güzel yerler var. Evet.
İnşallah Allah ömür verirse seneye daha da gezeriz oraları.
Beraber inşallah. Yan yana 5-6 tane mağara var orada.
Beraber gezeriz. Evet tekneyle gideriz abi oralara ya.
Gezilir.
Panayır'a gelelim bir.
Aa, onu kaçırmayın.
<laughs> Değil mi? <laughs> Bahsetti şimdi.
Onu kaçırmayın. Müthiş güzel bir şey.
Çok güzelmiş evet.
Müthiş güzel bir şey. Yani hayatta bir kere onu yaşamanız lazım.
Evet inşallah.
Harika.
İnşallah. Böyle arkadaşlar. Size gösterelim istiyorum şöyle. Ayloş gel yukarıdan bak nefis ya.
Evet, manzaraya bakın.
Konum değiştiriyoruz şimdi. Sağ olsun Aykut abi bugün bizi gezdirme işini <laughs> görev edindi.
Zevkle, zevkle.
Vati'ye mi bakıyoruz yine? Evet Vati.
Şu anda Vati'ye bakıyoruz tepeden.
Vati arkadaşlar yukarıdan görüyoruz. Gün batımına yakın yani. Şimdi Kerveli'ye gidiyoruz değil mi abicim?
Evet.
Kerveli'ye gidiyoruz.
Kerveli'ye yemeğe gidiyoruz.
O da arkadaşlar bizim marinadan arkadaşımız Sinan Kaptan eşiyle feribotla geçmiş onlar. Onlarla buluşacağız inşallah. Keyifle gidiyoruz. Kerveli'ye geldik. Burada şimdi kim var bakalım. Sinan Reis. <laughs> Teos Marina'dan arkadaşımız.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Ece ne haber canım benim?
İyi abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ne var ne yok? Teos Marina'dan arkadaşlarımız Ece ve Sinan Kaptan. Onlar feribotla gelmiş. Haberini alınca geldik biz de. Dönüyoruz. Şimdi Alp abileri bırakıyoruz.
Yarın buluşmak üzere.
Götürecekler de bizi Kokari'ye. Sinan Kaptanlar da Kokari'ye döndüğü için onlara dedik siz hiç gelmeyin. Sabahleyin börek alıp gelecekler inşallah. Abicim çok teşekkür ederiz her şey için.
Ne demek, rica ederim. Yarın görüşüyoruz.
Çok sağ ol.
Hadi, hadi iyi akşamlar.
İnşallah, inşallah.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz Aylin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. Burada da dostlarla bir sürü dost yine görüyorsunuz yani. Burada çok bir şey yemedik değil mi Aylin? Yedik gerçi ya.
Şiştik vallahi.
<laughs> İçtik ama şey aparatif işte kalamar, caciki falan.
Evet.
İdare ettik öyle.
Ama porsiyonları büyük ya.
Aparatif olsun dedik çünkü çok büyük porsiyonları şey. Bir de Sinanlar yemiş ya, Pitagorion'da yemişler.
Yani başka bir şeye ihtiyaç hissetmiyorsun. Evet, onlar da hayran kaldı.
Orada yemişler, o yüzden dedik çok bir şey yemeyelim. Kokari'de birlikte yiyelim dedik. Böyle gidiyoruz. Güneş şöyle bakın batıyor.
Kerveli.
Kerveli.
Daha önceden de gelmiştik zaten.
Evet, evet. Çok keyifli arkadaşlar. İlk günümüz çok keyifli geçti. İnşallah gittiğimizde teknemizde selametle göreceğiz inşallah. Teknemizi garantiye aldık. Bayağı bir tedbir aldık ama Allah'a emanet.
Evet, Allah'a emanet.
İnşallah bizi kuzu gibi bekliyor olacak. Ondan sonra devam edeceğiz. Bakalım akşam bir yerlere gideriz herhalde. Döndük Kokari'ye. Sinan Kaptan'la birlikte. Kardeşim benim. Ne keyifliydi değil mi? Yollar da güzel.
Tabii.
Evet arkadaşlar bakın bu Tarsanas restorana daha önce gelmiştik. Burada duvara vuruyordu hatırlıyorsanız o dalgalar. Ben görüntüleri bulursam koyarım yine. Eski bölümlerde var. Dostumuz Kyriakos'un şeyi. Agapi, hello, how are you? <laughs> Hello. <laughs> Thank you. <laughs> Oh, my brother.
How are you?
How are you? Eh? You okay?
Okay, are you okay?
Yeah. Full power.
Oh, <laughs> Pete.
No, we are fit. Hello. Everything okay?
He's my friend.
Hello. Nice to meet you. Everything okay?
Kyriakos Sinan.
Nice to meet you, Sinan. Okay, see you, eh?
Okay.
Sağ ol diyor.
Agapi. Aşk, aşk. <laughs> Adamım benim ya. Görüyor musun birader? Buradaki insanlar böyle.
Burada dalgalar böyle mi vuruyordu yani?
Evet.
Abi şuraya bak, naylon çekmişlerdi buraya. Bak Sinan.
Poyrazlı ama
Sinan bak şuraya naylon çekmişlerdi, naylona vuruyordu.
Poyraz abi işte.
Buranın gerçekten poyrazı çekilmez.
Arkadaşlar görüyorsunuz, normali bu işte. Koyacağım öbür görüntüleri. Arkadaşlarımızı da gördük. Büyük ihtimalle oraya gideriz restorana.
Güzel ya. Bir de bizim buranın suyun sıcaklığı o Kerveli'den daha iyi.
Çok güzel, tertemiz ya, suya bak. Görüyor musunuz buradan bilmiyorum. <laughs> Kumsaldaki taşlarla ayırt edilmiyor yani suyun içindekiler. Bizim de cennet sularımız var tabii ki. Ama buralarda güzel arkadaşlar. Temiz baktıktan sonra her yer güzel. Baba Şener'i görüyorsunuz değil mi? Hah, gördüm.
Gördün mü? Ben göremedim.
Ben gördüm.
Serinlemiş hava.
Rüzgar terse mi dönmüş? Evet bak tekneler öbür tarafa dönmüş. Bizimkisi yaslamıyordur inşallah.
Ama yine böyle dönüyor.
Şuradan girmiştik arkadaşlar, hatırlayacaksınız. Yine dolaşırız. Evet arkadaşlar, gördünüz mü gitmeden, tekneyi terk etmeden neden bu kadar tedbir aldığımı? Rüzgar normalde bakın şu anda nereden esiyor? Karşıdan. Biz giderken nereden esiyordu? Bu taraftan esiyordu. Karadan uzaklaştırıyordu tekneyi. Şu anda karaya basıyor. Bakın o balon usturmaçayı iyi ki aldık o zaman. Geçen seferden ders aldık. Şimdi buraya da iki tane usturmaça koyduk. Daha da besleyeceğim burayı. Terse dönmüş çünkü. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani giderken çift usturmaça koydum ki tekne uzaklaşıyordu karadan. Şimdi hava tersine döndü. İşte denizde her şey olabilir. Şimdi Sinan'ın otelin oraya gidelim, olmazsa bir oradan denize girelim. Ondan sonra bakacağız. Geçen seferden hatırlayacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir telli hortumun içinden geçirmiştim hortum halatları. Yine aynı sistemi yaptım. Bakın burada balon usturmaça ders alacaksın. Denizcilikte böyledir. Ders almazsan başına iş açar. Yine bakın burada Hortumun içinden geçiyor. Rüzgar şu anda tersten basıyor. Sesi geliyor mu size bilmiyorum. Yani iskeleye doğru basıyor bizi. Normalde iskeleden uzaklaştırıyordu. Biz gittik, gezdik, tozduk. O arada rüzgar dönmüş. İşte rahat gezmek istiyorsan baştan bunları düşüneceksin. Allah'a şükür biz de güzel bir şekilde tedbirimizi almıştık. Dayanamadın değil mi yine? <laughs> Esiyor bakın buradan.
Evet, çok güzel valla.
Plaja gidecektik, hadi gitmeyelim dedik.
Bak arkamı dönünce esmiyor.
<laughs> Suya girince esmiyor mu?
<laughs> Arkamı dönünce esmiyor.
Baksana ya bulutlara nasıl arkada sıkışmış Samos'un. Förni'den geliyor arkadaşlar bunlar. O İkarya Förni tarafından arkada sıkışan nemli bulutlar nasıl yükseliyor şimdi, artık sıkıştı kaldı orada rüzgarda. Şu anda buradan Türkiye'ye gitmek istesem bakın sulara bakın. Mendireğin dışı daha sakin. <laughs> Çünkü içeriden esiyor. Türkiye'ye gitmek daha rahat. Değil mi Aylo? Şu anda Türkiye'ye gitmek istesen arkadan direkt al git rahat rahat.
Aynen. <laughs>
Böyledir bu denizcilik hayatı arkadaşlar. <laughs>
Sabah farklı, öğlen farklı, akşam farklı.
Evet. Ama biz çok rahat geldik.
Çok güzel.
İyi planladık çünkü, değil mi?
Evet, evet. Anladım. Çok güzel ya.
Güzel olmaz mı karıcığım? Ben seni ne zaman kötü yere götürdüm? Köyümüze getirdim bak.
Aman aman.
Yine mutluyuz tabii ki dostlar. Vallahi bir iki yere gittik. İsmini de ben ezberleyemiyorum, unutuyorum. Ayloş neydi o ilk gittiğimiz yerin adı ya? Neyse işte bir yerlere gittik. Kerveli'ye de gittik. Kerveli'de çektim mi hatırlamıyorum. Çektim ha, Sinanlarla birlikteydik. Ondan sonra Alp abiler farklı bir kasabada kalıyorlar. Bizi bırakmak için geleceklerdi. Gelmeyin dedik. Nasıl olsa Sinanlar geliyor. Beraber geldik biz. Onlar da sabah 10'da burada güzel bir börekçi varmış. Böreğini alacaklar oradan. Kendi bulundukları kasabadan. 10'da kahvaltıya gelecekler falan işte böyle yani. Zor yani. <laughs> Zor bu işler. Bu hayat çok zor değil mi Aylin? Sabah börek, akşam bilmem ne.
Aynen.
Böyle dostluk olduktan sonra arkadaşlar her şey kolay. İşte gördüğünüz gibi yine geldik. Dostlarımız Mikail abi gönderdik şeye, Siesta'ya. Birazdan o da gelir zaten.
Aynen 6'ya kadar demiş.
Akşam 6'ya kadar siestası var onun.
Kahvaltı.
O da gelir. Ondan sonra yine dost muhabbeti olacak. Ne zaman gideceğiz, nereye gideceğiz bilmiyorum. <laughs> Sen biliyor musun?
Hayır.
Ben de bilmiyorum.
Ama böylesi güzel işte. İyi oldu.
Böyle güzel, evet, çok güzel. Ama havada karar verecek.
Mutluyuz, böyle mutluyuz biz.
Tabii bizim de keyfimiz önemli ama biz şimdi havayı yakaladık mıydı ineriz aşağıya.
İşte havaya göre gideceğimiz için bilmiyoruz ne yapacağımızı.
Havaya göre gideceğimiz için ama yarın da hava iyi değil gibi.
Bakacağız arkadaşlar. <laughs> Biz de bilmiyoruz. Biliyorsunuz geçen sefer geldik, burada kaldık. Kuzey fırtınası vardı çok yoğun. Zaten biraz evvel çektim işte, gördünüz o tavernanın orayı. Cam gibi şimdi şu anda orası. Şu anda orada yüzsen nefis. Ama geçen geldiğimizde fırtınaydı orası da. Değişiyor yani işte, hava izin verdiği ölçüde hareket edebiliyoruz. Küçük tekne olunca böyle oluyor. Ama hayatımızdan şikayetçi değiliz. Tatildeyiz. Daha birinci günü geçti Aylin. Yani 2 haftalık tatilimizin birinci günü dolu dolu geçti arkadaşlar. Daha bitmedi de yani.
Daha geçmedi bile.
Daha yine arkadaşlarımızla buluşacağız. İşte tavernaya gideceğiz. Burada kafeteryacı arkadaşlarımız var. Bar sahibi arkadaşlarımız. Onlara uğrayacağız. Yine gece yarısına kadar devam edecek. Para harcıyor muyuz? Harcamıyoruz. Kaç euro verdik Aylin? 48 euro verdik toplam. 6 kişi işte. Bayağı da karnımızı doyurduk hakikaten. Uzo da içtik. Bir 20'lik uzo içtik. Bira vardı. İşte birkaç kola vardı. 2 porsiyon duble kalamar vardı. Duble duble 2 porsiyon. Kuru cacık vardı. Caciki. 2 porsiyon yine. Bir iki bir şey daha vardı işte. Çok bir para da harcamıyoruz yani keyif yaparken. Türkiye'de de içsen bir birayı herhalde yine 70-80 lira bir mekanda içersen yani. Markette 30 lira 35 liraysa 70-80 liradır. Her zaman vermediğimiz için verilebilir yani bu paralar. Öyle arkadaşlar, görüşürüz. Evet arkadaşlar, çok çekim yapamadık, kusura bakmayın. Ece Hanım'la biz ve patronlar olarak buradayız değil mi Ece?
Tabii ki.
Bizim marabalar ödüyorlar hesabı orada, Aylin'le Sinan. <laughs> Görüyorsunuz. Keyifliydi değil mi Ece?
Çok güzeldi, harikaydı.
Çok güzel.
Bayıldık.
Nasıldı lezzetler?
İnanılmaz.
Sinan ne kadar geldi hesap?
Adam başı 15 euro.
15 euro. 2 tane uzo içtik değil mi? Bira var.
Evet, dünyayı yedik.
Dünya yedik. Kaç ahtapot?
Kalamar, ahtapot, lazanya, salata, caciki.
Kalamar, ahtapot, lazanya.
Dünyayı yedik. İşte böyle bir hesap geldi ama dost mekanı olduğu için böyle geldi. Bir de şöyle Kokari da hakikaten şey değil ya. Çok pahalı değil değil mi Ece?
Yani Çeşme'ye falan oranla gayet
Pahalı değil. Çok çok iyi yani. Oralara bizim tatil yörelerine göre çok çok iyi. Aylin Hanım ödediniz mi? Patronlar kulübü geliyor. <laughs> İşte evet. Sinan Bey'le şey.
Biramız da var. Hatta bir tane de bira var.
Evet evet.
çok çok iyi.
Öyle biz oturmaya devam etsek onlar tatlı falan da gönderiyor ikram da.
Evet.
Biz işte kalkacağız dedik diye. Şimdi kalkacağız arkadaşlar. Buradan da başka bir yere gideriz herhalde bir şey değil mi?
Uzo'ya devam.
Uzo işte kahve.
Orada köy kahvesine gideceğiz. Köy kahvesinde Uzo içeceğiz.
Köy kahvesine gidelim tamam. Bu sefer de köy kahvesine gidelim.
Yerel.
Aynen. Kokari'nin Yine Mendirek içi kafeteryalarının, barlarının olduğu yerdeyiz. Tavernaların olduğu yerdeyiz. Ekip önde gidiyor. Baba Şener şurada.
Buralara çok gelmeyin. Hakan abi çek çek beni.
Ha?
Buralara çok gelmesinler, popüler yapmasınlar.
<laughs> Aynen.
Ucuz buralar, sonra pahalılaşır.
<laughs> Aynen. Güzel arkadaşlar. Söylemiştim herhalde. Ne kadardı? 62 euro muydu Aylin? 62 euro para verdik ama gerçekten hepimiz, Sinan hepimiz göbeklendik değil mi?
Aynen öyle, çok yedik.
<laughs> Ciddi yani. Her şey çok güzeldi. Burası da arkadaşımızın mekanı yine bakın. Monalis'in. Wave Cafe'ydi değil mi Aylin? Wave'di ismi galiba. Manolis, Manolis, Manolis. Manolis'i göremiyorum şimdi. Dönüşte uğrarız yine. Böyle arkadaşlar. Güzel, keyifli. Her yerde İngiliz ablalar, teyzeler falan basmış burayı. Ayloş fesleğen buldu gördüğünüz gibi. Burası arkadaşlar bakın bu kadar güzel, sıcak, kalabalık bir yer. Burası bir köy. Samos'ta. Aha, köy kahvesi de dolu. Her yer dolu. Saat akşamın geç vakitleri ama her yer dolu.
Kokari Kıraathanesi'ne geldik.
Kıraathane dolu ama.
Şurada var sanki müsait bir yer.
Kıraathanede
Bakalım.
genelde Avrupalılar var bu mevsimde. Ha, ekip burada. Ekip iyi misiniz?
Çok iyiyiz abi.
Var ya, iyi ki gitmişim arkadaşlar. Benim büyük usturmaça
Yukarı çıkmış değil mi?
yukarı çıkmış ki sen söyledikten sonra saldığım halde çıkmış.
Ben saldım.
Yaslanıyor böyle, değdi değecek, öndeki usturmaçalar koruyormuş. Öne bağladığımız var ya. Öyle arkadaşlar yani bir musibet bir nasihat. Bak iyi ki gitmişiz, üşenmedim. Neyse böyleyiz, mutlu muyuz? Hatunlar önemli. Mutlu musunuz hatunlar?
Sana biraz söyledik.
Kocalarınızı seviyor musunuz?
Canım kocam diyor. <laughs>
Arkadaşlar şimdi Sinanlardan ayrıldık. Nasıldı? Süperdi değil mi bu akşamın?
Çok güzel bir gece oldu valla.
Güzel.
Tekneciğimize gidiyoruz. Ayı da gösterir misin mümkünse?
Ha vallahi ay şeyde çok çıkmıyor ama şimdi bu ışıktan daha da az çıkar.
Çok güzel, çok.
Bakın arkadaşlar. Nah bakın şurada.
Ama tabak gibi çıkmış yani, bildiğiniz gibi de şu ışıktan siz göremiyor olabilirsiniz. Kamerada da az çıkıyor ama. Nasıl geçti günümüz?
Çok güzeldi, çok hareketliydi.
<laughs> Vallahi çok güzeldi. Ama güzel olan,
Sabah geldiğimizden beri hiç durmadık ki.
evet, dostluk güzel değil mi Aylin?
Dostluk güzel.
Yani hep söylüyorum ya arkadaşlar, iyi insan olun, iyi şeylerle karşılaşın.
Dostluk.
Ben buna inanıyorum. Hangi dine, neye inanıyorsanız inanın ama iyi insan olmaya gayret gösterin. Bakın biz de geldik buraya. Hep dost, arkadaş muhabbeti. Türk de var, Yunan da var. Oradan gelen, Türkiye'den gelen de var. Burada yaşayan da var. Güzel şeyler yaşadık değil mi Ayloş?
Evet, nefisti. Nefisti vallahi.
Allah'a çok şükür. Şimdi teknemize gidiyoruz. Şimdi bir inşallah.
Daim olsun inşallah.
Teknemize gidiyoruz. Ne yapacağız? Bir kahve içer yatarız herhalde.
Vallahi kahve bile içebilir miyiz bilmiyorum artık, ben pert durumdayım.
<laughs> Bayağı bugün gezdik.
Hiç.
Gittiğimiz her yerde arkadaşlar fiyatları diğer arkadaşlarımız ilk defa gelmiş. Çok ekonomik buldular. Dostluğu zaten paha biçilmez buldular. Güzel bir akşam geçirdik.
Aynen.
Gece saat 2 arkadaşlar. Yani ciddi rüzgar var. Balon usturmaçamız var. Şu anda yük onun üstünde. Halatlarımızı gerdik. Yedek halat da attık. Ayloş'un ikazıyla kalktım. Ama gerçekten çok sert yani hava. Bu taraf rüzgar alt tarafımız. Az rüzgarlı yerimiz. Usturmaçaya bindik. Allah hayır etsin.
Deniz üstü köpürür.